Merhaba sevgili arkadaşlar, Mazda ikinin sorunlarından bahsedelim. İkinci nesil Mazda iki, iki bin üç yılında piyasaya çıktı ve tamamen yeniden tasarlandı. Mazda eksi iki, yüksekliğinden dolayı çapraz rüzgarlara karşı hassas olduğundan uzun mesafe için önerilmeyen bir şehir arabasıdır. Askıya alma koduyla aynıdır Ford Fusion ve Fiesta. Mazda iki kompakt bir otomobildir, ancak bol miktarda iç mekan alanı sunar. Mazda ikideki motorlardan yetmiş beş beygir gücü gücünde bir nokta iki beş on altı V benzinli olanı sunuyoruz. Ford'un Yamaha ile işbirliği içinde ürettiği bir motor. bir nokta iki beş benzinli motor ile seksen beygir gücü gücünde bir nokta dört benzinli motor arasındaki fark o kadar küçüktür ki daha güçlü bir motor için ekstra ücret ödemeye değmez. En güçlü motor, hem ekonomik hem de konforlu bir sürüş sağlayan bir nokta altı benzinli motordur. Sunulan dizel motorlardan biri bir nokta dört P S A, Ford'dur. iki bin üçten beri beşinci vitesli manuel şanzımanla birlikte otomatik şanzıman mevcuttur. Mazda Model iki güvenlik özellikleri A B S, E B D, ön hava yastıkları, yan hava yastıkları ve denge kontrolü. Mazda eksi iki, Euro N C A P çarpışma testinde dört yıldız kazandı. Bagajın hacmi iki yüz altmış sekiz litre ve koltuk alçaltıldığında bin kırk dört litre hacme ulaşıyor. Koltuk malzemesi çok kaliteli değil. Avantajları Mazda iki geniş iç mekan, şeffaflık kesinlik, bagaj bölmesi daha alçak olduğundan bagaj yüklemek daha kolaydır. Yele Mazda iki gıcırdayan sert plastik iç kısım. Birkaç sol bacak koltuğu, sürücü kodu bir nokta iki beş. Kısa koltuklar, çok sayıda bölme, saklamak için çok küçük, arkadaki gürültü. Merkezi kilitleme sorunları, debriyaj başarısız oldu, egzoz korozyonu, su pompası serbest bırakma, küp tasarımı. Mazda ikide en sık karşılaşılan arızalar nelerdir ve nasıl çözülür? Mazda iki tüm modeller sorun düz olmayan yüzeylerde arka süspansiyondan gelen mırıldanma ve veya sızlanma sesi. Neden arka amortisördeki çubuk ve durdurucu arasında aşırı sürtünme? Onarım aracın arkasını kaldırın, amortisör çubuğu kapağını ve durdurucuyu aşağı çekerek amortisör çubuğuna erişin. Amortisör çubuğunu ve durdurucuyu yağlayın. Mazda iki yirmi dört Mayıs iki bin on tarihinden itibaren tüm modeller. Sorun aracın uzaktan kumanda veya anahtarsız sistemle kilidini açmak mümkün değil. Kontak sistemi kilidini anahtar olmadan yardımcı konuma getirmek mümkün değil. Neden ön kapı dış kolunun elektrik kablo bağlantısına su giriyor? Onarım kapı döşemesini çıkarın. Dış kapı kolunun elektrik kablolarında korozyon olup olmadığını kontrol edin. Korozyon varsa, yeni bir dış kapı kolu takın. Yeni elektrik kapısı dış kablolaması takın ve dış kapı kolunun elektrik bağlantısını yalıtım bandıyla kapatın. Korozyon yoksa, terminal kontaklarını temizleyin. Dış kapı kolunun elektrik bağlantısını yalıtım bandıyla kapatın.